İçeride bak. Şu an girdiği çizgi bu, değil mi? Bu çizgi buraya çıkarır bu arkadaşı. Kaldırıma yakın çıkar. Kaldırıma yakın çıkmak istemiyorsa bir. Aynı çizgide araba gibi gitmeye çalışırsa iki. Daha fazla kontrol uygulaması lazım. Daha doğrusu bu yanlış. Genelde yapılanı söylüyorum. Ben böyle bir durumda kalsam ne yaparım? Hafifçe ön fren uygularım. Hızım düştüğü için çizdiğim dairenin çapı daralır. Dolayısıyla virajın içine doğru çekilir motor. Görelim. Çok dar viraj, çok içeride. Düşerse şaşırmam. <laughs> Olması gereken şey şudur. Eğer ki buradan gireceksen bu viraja, buradan girdiğin anda motora dönüşü tamamlaması için bir yatış açısını verip motorun dışarı doğru çıkmasına müsaade etmek zorundasın. O lastiğin de tutuşu sınırsız değil. Tamam? Ne yapıyoruz? Öyle içerilerden içerilerden virajlara girmiyoruz. Yeter artık. Artık yeter. Burama geldi, yeter.